Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aile dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor ve yayınlanan bölümde neler yaşandı? Arkadaşlar bu bölümün en çok dikkat çeken olaylarından birisi ise sosyal medya fenomenleri olan ve şu an maliye tarafından bir operasyon düzenlenen ve dava açılan çifti, fenomen çiftimiz Dilan Polat ve Engin Polat çiftine değinildi. Ve bu değinme sosyal medyada gündem oldu. Aile dizisinde yapılan bu değinmeye birçok hayranlar, aile dizisi sevenler yorum yaptı arkadaşlar. Sizler bu konu hakkındaki fikir ve düşünceleriniz neler? Böyle bir konuya, böyle bir dizide değinilmeli miydi? Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu değinme dediğim gibi sosyal medyada gündem oldu. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.